Öncelikle herkese günaydınlar. Kanalıma hoş geldiniz, evime hoş geldiniz kızlar. Bugün size sıfır kan grubu, yani benim kan grubuma uygun bir menü. Normalde sizler de yiyebilirsiniz. Bakacaksınız önce bir tabağınıza. Yumurta kan grubunuz yiyor mu? Zeytin yiyor mu? Faydalı mı, zararlı mı? Şimdi yenilebilecekler olanlar var, faydalı olanlar var. Faydalı olanları her zaman tüketebilirsiniz. Yenebilecek olanları da haftada 2-3 kez yiyebiliyorsunuz. Zararlı olanları hiç yemiyoruz arkadaşlar. Bu menüyle akşama kadar tok tutacak kalacak. Aç olsam da yemeyeceğim. Ben şöyle menümü size göstereyim. Ve köy domatesi o artık son, artık domates tüketmeyeceğim. Marul var, yumurta var, 3 tane de zeytinim var. Bugün tokum ve çok da ihtiyaç duymuyorum. Böyle güzel bir tabakla merhaba demek istedim. Ekmek hiç yemiyorum arkadaşlar. Hiç ihtiyaç duymuyorum ben. Duymayacağım çünkü bana kilo aldıran o. Kilo verdirmeyen o. Düşünün yani böyle bir gün serbest gün yapayım kendime. Hemen yiyeyim alıyorum. Gördüğünüz unu da çocuklara poğaça falan yapmak için aldım. O unun hiçbir şeyle alakası yok. Biz sıfır kan grupları bana sormuştu bir arkadaşım için hangi ekmek yiyorsun? Yulaftan yapabilirsiniz. O yulafın serbest olduğunu biliyorum. Sonra çavdar bir araştırayım bakalım, size de bilgi vereyim çavdara bir. Yani yumurta yemeseydim ben bunun yanında peynir tercih edecektim yumurtanın yerine. Peynirin yerine çökelek. Mesela aynı grubu birlikte yiyebiliriz ama aynı ayrı proteinleri yiyemeyiz. Yumurtayla şey birlikte yiyemeyiz, peyniri. Çünkü birisi tavuğunki, diğerinki ya keçinin ya ineğin ya da koyunun oluyor. O yüzden bu tür şeylere dikkat edelim arkadaşlar. Herkesin kan grubunu paylaşacağım toplulukta. Akşam bugün biraz işim var. Orada bir telefonun ekranını indirin. Bakın bakalım faydalı olanlar, zararlı olanlar, bana kilo aldıranlar. Gördüğünüz gibi un, tal, buğday ürünleri. Bir de taneli gıdalar. Mesela Antep'in nohut dürümü meşhur. Ben bir kahvaltı yapmak istesem nohutta, nohut yanına da bol yeşillik, salata tarzı alabilirim. Onun dışında hiçbir şey alamıyorum. Ne et o nohutun içine girer ne de yoğurt, bunu belirteyim. Sadece onu tüketebilirim. Bunların hepsini burada yapacağım. Bir tarafta da çok seviniyorum. Neden? Tek tip beslenme. Çok hazırlaması zor değil, kolay. <laughs> Bir tarafta da her şeyi yiyemiyoruz. Yani bulgurla nohut, <laughs> et, met, hepsi hayal. Kilo aldım gibi ama şöyle bir şey var. Çok almadım. 800 gram ama sanki her yerim yağ deposu <laughs> olmuş gibi geliyor. Bana öyle geliyor.
Soğuk algınlığı var, onu atlatayım arkadaşlar. Full time zaten Ocak'tan itibaren devam edeceğiz. Çok farklı bir beslenme. İnşallah benimle birlikte kilo verenler olur. İnşallah motive olursunuz. Nasıl beslense beslenin. Ben iki öğün yapacağım. Zaten iki öğüncüyüm. Bazen tek öğün de yapabilirim. Bu da bazen tok tutabiliyor. Yani işte bir kahvaltım böyle arkadaşlar. Bugün ev sülü süpürme var. Onunla uğraşacağım. Hem de spor yapmış olacağım. Bana afiyet olsun. Tekrar akşam menüsünde görüşeceğiz. Kızlar, akşam yemeği hazır içerisinde. Bu benim kış kabağım. Ben de kabuklarını soydum. Kabak şifalı sıfır kan grupları için. Sizler de kendiniz de kan gruplarınızda şifalı olan yiyeceklerine bakıp benim gibi mantı yapabilirsiniz. Ben mantı yapıyorum. Mesela ay unuttum valla. Mevsimde olan sebzelerle karnabahar, karnabahar mantısı. İşte benim gibi kabak, kabak mantısı. Diğer bir tane yeşil vardı. O da bana çok faydalı. Onun üzerine de aynı şekilde yoğurt döküp yiyebilirsiniz. Ya da fırınlayabilirsiniz çeşniler, böyle çeşit çeşit baharatlarla birlikte. Ben bunu tercih ediyorum. Kızın canlı yayını var. Kızım oraya bir bağlansın bakalım. Ben de böyle yemeğin pişmiş halini size göstereyim. Kızlar, akşam yemeğinle geldim. Yemeğim de burada, salatam da burada gözüksün. Şöyle salatamı size göstereyim. <laughs> Gördüğünüz gibi. Şimdi bir şey anlatmak istiyorum. Kabak benim için şifalı. Marul var, şey var. Bunları arada bir yiyebiliyoruz. Zararlar var. O zararları iyi okuyun. Haftada 3 kez yani yenebilecek olacaklar var. Onlardan yiyebilirsiniz öğünlerinizi ama proteinleri karıştırmayın. Yağları birlikte karıştırmayın. Bunlara dikkat edin. <laughs> Mesela bazı kan grupları var. Onlara ekmek serbest. A kan grubu bulgur tüketebilirler. Sıkıntı yok. Çünkü onları kilo aldıran ettir. 2 haftada bir yiyebilirsiniz eti. Ya da haftada bir, bilemiyorum, o size kalmış bir şey. Kilo verme dönemi olduğu için ben birçok şey tüketmeyeceğim. Kendi sıfır kan grubu olduğum için. Sizlere de tavsiye edeyim. Kabağım böyle, kabak mantısı ne kadar güzel değil mi? Doyar mıyım? Evet, doyarım. Aç gözlülüğüm yüzünden böyleyim arkadaşlar ben. Güzel. Pul biberi benim için de şifalı. Yoğurtla birlikte güzel salata bol. Çünkü doymazsam salatadan destek alacağım. Şu ana kadar vücuduma hep böyle gluten girdi, buğday ürünleri girdi. Bunları vücudumda çıkartmam demek tabii ki benim kilo düşüşü olacak. Vücut da kendine gelecek, kendini yenileyecek, kendini onaracak, sağlıklı olacağım, dinç olacağım. Çünkü ne kadar zararlı gıda yersek bize uygun, o halsiz bitkin bırakıyor.
Ben bunları fark edebiliyorum. Ben kendimde arkadaşım. Mesela bulgur yediğim zaman daha biraz şişiyorum. Halsiz bitkinlik. Hele ki Besk'te bir çiğ köfte yoğurdum. Onun yanına arada su içerdim. Onunla birlikte ayran içerdim. O bir midemi şişirirdi. Bir halsizlik, bir bitkinlik. Anlatamam yani, çok zararlıydı. Arada Türk kahvesi içiyoruz. Maden suyu içebiliyoruz. Ben siyah çay tercih ediyorum. Yeşil çay içebilirsiniz. Şimdi ben siyah çaydan vazgeçersem yani daha da bir şoka girmiş gibi olacağım. O yüzden ben onu içiyorum ya. Vallahi Türk kahvesini içeceğim ki <sighs> Türk kahvesini içeceğim ki bana iştahımı kessin, dinçlik versin. Hatta bazen akşamlar içiyorum. Şu an biraz soğuk algınlığı var. İyi geliyor. Geçen ama bir uykumu kaçırdı. Hayatımda öyle bir şey görmediğim sabah <laughs> 4 oldu halen yatağın içindeyim. Video izliyorum tabii. Bunun olmaması için sizler buna dikkat edin. Çünkü insan ertesi günü daha böyle sersem kalkıyor. Ya kızlar işte benim bir öğünüm böyle. Sizler neler yapacaksınız, neler yiyeceksiniz? Video çekeceğim size. Neler istiyorsunuz bu kan grubu ile ilgili? Her gün izlemenizi <laughs> rica ediyorum. Benim bir pin kodum vardı YouTube'la ilgili. Onu biz manuel olarak doğruladık ama şu an banka hesabına takıldım. Onu da yenilersem artık ben de bir maaşlı YouTuber olacağım. O da onlar kolay işler. İzler misiniz beni? Reklamlarımı izler misiniz? Önerir misiniz? Kilo vermek çok kolay değil. Beni de zayıflat deyip dalga geçenler <laughs> ya da işte gerçekten öyle yardım istedim. Vallahi kişi kendisini zayıflatır. Doğru ki yeter ki doğru şeyi bilsin. Beslenmeyi bilsin. Yani doğru ki yeter ki doğru beslenmeyi bilsin, zayıflar diyorum. Bir de kuru yemiş de bunun yanında yiyebiliriz ya. Tahin var ya, serbest olanlar, A grupları tahin var ya. Düşünsene, tahin de bunun arkasında yiyebilirsiniz. Hem tok tutar. Hiç böyle kilo alır diye düşünmeyin. Çünkü size zararlı olan gıda yemediğiniz için kilo alamazsınız, verirsiniz. Bir de spor. Ben her akşam evim içerisinde 40-45 dakika yürüyorum ama bu benim vücuduma yeterli değil. Böyle var ya, kardiyo yapacağım. Yani gidip sokakta yürümem gerekiyor, koşmam gerekiyor arada bir yürürken. Yoksa böyle var ya kolay kilo vermem gibi geliyor. Çünkü artık vücudun hareket istiyor. Harekete ihtiyacı var. Vallahi aldım yani. Ne yaptıysam ettiysem var ya, 58'i gören ben. Geldim 63'ünde takıldım. Şu an 63 takılıyor. 62 ayı görmek istiyordum bu hafta ama takıldı kaldı. Bakalım eğer kendimi ayarlarsam size bir tane video çekeceğim yani kilomla ilgili.
İlk onu paylaşayım ben. Sonra aylar sonra da bakalım ne kadar kilo vereceğiz. Onu da paylaşayım. Yoksa vermeyecek alacak mıyım? Yani 65'e kadar çıktıysa yalan söylemiyorum arkadaşlar. O ağırlığı da gördüm ama düştüm yani. Böyle bir haftada falan tek öğün yaparak düştüm. Onu da söyleyeyim. Mesela kahvaltıya ben size örnek vereyim. Normalde kan grubuna beslenme ve kilo sorunu olmayanlar kuru yemişlerde, kuru meyvelerde, kendine serbest olanlardan yiyebilirler. Yanında kuru yemiş yersiniz. İkisini birlikte 10 numara bir tane kahvaltı oluyor. Sadece badem ya da işte ceviz falan kuru yemiş yiyebiliyorsunuz. Çok basit bir kahvaltı. Düşün, iş yerinde çalışıyorum, kahvaltı hazırlayamam, götüremem, edemem. İşte alın size kan grubuna göre beslenme. Meyve dersiniz, meyve de yiyebilirsiniz. O öğününüzü sıkıştırırsınız. Akşama kadar 6 saat, 7 saat hiçbir şey yemezsiniz. O da 10 numara olur. Çok da güzel bir şey yani kan grubuna göre beslenme. Meyveyle yemeği birlikte yemiyoruz. Neden sindirim için su içmiyoruz? Çünkü biz yemek yersek, onun arasında da su içersek sindirim zorlanıyor. Zorlandığı için de yiyecekleri direktmen zaten sindiremiyor. Ondan sonra her şey sistem alt üst oluyor. Bu Elif Gökçen yine canlı yayına bağlanacak arkadaşlar. Ben konuşma diyor bana. Dediğim gibi neyse ben size daha detaylı bilgi vereceğim. Şu günleri bir atlatalım, bir koronalı günleri. Yeni bir telefon alayım. Vallahi anlatacağım yani. Neyse o canlı yayına bağlansın. Bugünlük benden bu kadar vloglar arkadaşlar. Her gün 10 dakika sizi sıkmadan, üzmeden. Umarım beni izlersiniz. Yarın, bugün günlerden cuma. Biraz da sonra akşama doğru yükleyeceğim. Ne zaman görüşeceğiz? Yarın yine görüşürüz. Kendinize iyi bakın.